Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınlarından güzel bir soruyu birlikte çözelim. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonunun türevinin grafiği parçalı fonksiyon olarak verilmiştir. Burada m sayısının 3 ile 5 arasında ve f eksi 4'ün de 4 olduğunu söylemiş. Buna göre f7 hangisi olabilir diyor. Şimdi türev demek arkadaşlar biliyorsunuz eğim demektir. O zaman burada da türev sabit bir sayı 3 olduğuna göre demek ki x küçük 0 için bu fonksiyon bir doğrusal fonksiyondur ve eğimi de 3 olan bir doğru bir fonksiyondur. Şimdi şurada bir tane grafik çizelim bakın. Bir de bize hangi bilgi vermiş? F eksi 4'ün 4 olduğunu söylemiş. O zaman şöyle yapalım. Bakın burası eksi 4 nereye gidiyor? 4'e gidiyor. Evet, burası 4. O fonksiyonun eğimi de 3 olacağına göre şuraya kadar bakın tam 0'a kadar böyle eğim 3 olacak. Peki eğim 3 ise şu uzunluk 4 birim olduğuna göre bu uzunluk da 12 birim olacak. 12 ben yukarı gidersem o zaman 16'ya gelmiş olurum. F0'ımız 16'ymış. Sonra 0-2 aralığında eğim 2 olmuş. Bakın şurası da 2 olsun. Peki bak bunu kırmızıyla hatta çizeyim. Şurası arkadaşlar bizim fonksiyonumuzun grafiği. Burada eğim 3'tü. Bundan sonra eğim biraz düşüyor. Şuraya kadar 2 oluyor. Peki 2 olursa arkadaşlar bakın şu uzunluk 2 birim olduğundan dolayı şu uzunluğun da 4 birim olması lazım. O zaman 16'dan 4 birim yukarı gittim. Bu sefer nereye geldim? 20'ye geldim. Bundan sonra eğim m'ye eşit. M neymiş? M de 3 ile 5 arasında. O zaman en fazla 5 düşünsek bile arkadaşlar bundan sonra bakın şöyle yüksek olacak. Ve 3 ile 5 arası 2'den büyük değerler için diyor. Biz de F7'yi arıyoruz, tamam mı? Mesela burası 7 olsa, bakın şurası 7 olsa şurası. O zaman şu uzunluk 5 birim. Eğimimiz 5 olduğuna göre bu uzunluk da 25. O zaman bunun gideceği yer 45 olur. Ama eğim 5'ten küçük olduğuna göre kesinlikle 45'ten küçük olması lazım. Şimdi şıklara baktığımızda 45'ten küçük olması için o zaman D ve E şıkkını eleriz arkadaşlar. Peki şunu sileyim. Bir de eğim diyordu ki 3'ten de büyük olacak. O zaman bu eğim 3 olsaydı burası da 15 olurdu. Şu 5 olduğu için bu da 15. 15, 20'ye 15 eklersem 35. O zaman M sayısı da 3'ten büyük olduğuna göre demek bu sayı kesinlikle 35'ten de büyük olmalı. Onun için şu 20 ile 10,5 da gider. Cevabımız 37,1 olur.